Hepinize merhaba, ben Ali. Bugün sizlerle ilk videom olduğu için böyle bir küçük bir ATV yapımını göstereceğim. Hazırsanız o zaman başlayalım. Ben bu videoyu durdurup bundan kapatıyorum. Evet, hepsini ayırdım gördüğünüz üzere. Şimdi parçalarımızla başlayalım. Şimdi bu şeyden, ondan sonra altılı bundan alıyorsunuz. Bunun üstüne takıyorsunuz. Altına değil. Şöyle olacak bir şey. Sonra diğerini de aynı şekilde takıyorsunuz. Sonra şöyle bir kare parçamız var. Bunu şunların şu arasına takıyorsunuz. Şöyle olacak. Ondan sonra şu parçayı bunların üstüne takıyoruz. Bir saniye. Bu da hazır. Ondan sonra şöyle bir parça alıyoruz. İki taraflı böyle. Bir üstten bir de arkadan. Ondan sonra bu siz şuraya takıyoruz. Şu gri yaptığımız yerin üzerine. Şöyle oluyor. Böyle. Ondan sonra siyah bir tane şöyle bir alıyoruz. İkili. Küçük. Onun arkasına takıyoruz. Şöyle oluyor. Siyah olsun. Ondan sonra şöyle bir parça alıyoruz. Renkleri önemli değil. Yani şuralarında farlı gibi yerler yok. Şurada bir teker yeri var. Buraya takıyoruz. Böyle oldu. Ondan sonra araba motoru gibi şöyle bir parça alıyoruz. Bunu şu sarı şeyin üzerine takıyoruz. Şöyle oluyor. Bakın. Ondan sonra şu az önce ikili kare göstermiştim ya, onlardan yine alıyorsunuz bir tane daha. Sonra bunun tam arkasına yapıyorsunuz. Şurasına. Ondan sonra şu şeylerden olacak.
Üçgen şeylerden. Bunları şöyle bir, şöyle de iki tane şunun arkasına şöyle takıyoruz. Bakın şunlar birleşik değil. Ben bunlar iki tane yaptım. Tekliler, ben bunları birleştirmiş gibi yaptım. Şimdi gelelim özel yerlere. Şimdi böyle bir parça alıyoruz. Gri, tepesi böyle delik. İki tarafa da aynısından takıyoruz. Ön tarafı şöyle olacak. Ondan sonra küçük farlarımızı takıyoruz. Kare. Şöyle oluyor. Sonra bunu takmak için, bu direksiyonu takmak için bu şeyi alıyoruz. Ortasında tek delik var. Çünkü bunun da tek deliği var. Buna takmamız gerekiyor. Sonra şu motor gibi şeyin arkasına takıyoruz. Şöyle. Evet. Sonra tekerleğini takıyoruz. Ondan sonra da bitiyor. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Çünkü benim ilk videom. Ve adamımızı da oturtturuyoruz. Evet. ATV'miz şöyle bir şey oluyor. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.